Kemal bir tane bundan alsan kaça patlar? Baksana fiyatlarına. Bugi bugi.
E battı araba. Battı, gittikçe batıyor. He, buradan geçebilen araba yarışması mı bu? Hadi tahmin edelim o zaman. Bu araba buradan geçer mi geçmez mi? Geçer diyenler.
Bu araba buradan net geçer.
Bu araba buradan geçmez Cyber.
Geçer.
Geçemeyecek.
Hadi.
Kaldı burada kaldı. Ne yapıyor oğlum? Aa yanıyor, motor yanıyor. Vallahi motor yanıyor. Kaldı. <laughs> Ne oldu lan düdük?
Mot Motor yanmazsa görürdüm seni ama.
Ne oldu? Ya öyle şey mi olur lan? Adam ona göre modifiye etseydi o zaman.
Buna ne motoru taktınız?
Buna bir dört pen temperate motoru bundaki. Kaybettiniz. bir sıfır. bir sıfır öndeyim Cyber, hadi. Deneme abi sen de işte. <laughs> Deneme amına koyayım şimdi bir şey. Aa geldi geldi, yok. Bu adam almaya. Bu, bu geçer mi? <laughs>
Sen sö- <laughs>
O değil oğlum. O bunu almaya geldi.
Kepçeyle mi alacak amına?
Bu araba buradan geçer mi geçmez mi?
Bekle getir.
Ford.
Baba bu Dayıko geçemez ya. Ben Forza'dan biliyorum. Suya girince başa atıyor.
Düşünüyorum şimdi. Şimdi tekerleri yüksek yapmış. Ee, motoru kapattıysa bak, motor içine su almazsa bu lak diye geçebilir hızlı bir şekilde. Geçer diyorum Cyber ben. Sen geçemez mi dedin?
Ben geçemez dedim ben.
Hadi. Hadi.
Bu sev...
Hadi. Abi oraya niye girdin? Kır. He tamam tamam bir şey yok. Çıkarsın vallahi çıkarsın oradan. Denemedi ya.
Ne oldu lan? He? Bu net geçti bile ya. Şu an bakınca geçti.
bir bir. bir bir. Bu geçemez aga. Bu geçemez.
Net geçti.
Bu geçemez. Tamam hadi.
Bozul. Bozuldu, burada bozuldu. Geçemedi. iki bir koydum. iki bir koydum. Geçemedi, kaldı burada.
Arkadan kalktıysanız azıcık. Bence geçememesi hiç sorun değil.
Bu buradan geçsin yüz T L çekiliş çete. Bu buradan o derece diyorum yani. Bu geçsin yüz lira çekiliş yapıyorum yani.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Bir yüzde benden amına.
Bir yüz say buradan.
<laughs> İmkanı yok, geçemez.
İmkansız. Şurada bir sonrakinde kalacak bak şurada. Kaldı bak, burada kaldı. Bura baba, bura olay bura. Bak gitti. Çünkü bak girdikçe giriyor içeri. Girdikçe giriyor, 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 giriyor. Burada artık zaten döne döne şuraya kadar girmiş oluyor.
Hepsinin motorundan duman çıkıyor.
İptal. Buraya ben söyleyeyim, buraya paletli bir sistem yapılması lazımdı hocam. Bak şu olacaktı. Dın, dın. Bak şu şöyle bir şey yapılacaktı. Tak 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 tak. Yani biraz arabayı kaldırıp pat diye koyacaktı. Biraz arabayı kaldırıp pat diye koyacaktı. Anladın mı? Anlatayım isterseniz burada olayda yani. Öde mi? Lan kaybetmedim ki oğlum. Allah Allah. Al. yüz T L çamura saplandı. Al buyur.
Acaba Kemal geçme yerine en ileri giden mi? <chuckles> Çünkü bu geçecek bir şey gibi değil.
Geçme. Dur. Bu geçer mi geçmez mi?
Baba çok deli geldi bu ya.
<laughs> bu, bu deli geldi.
Bu çok deli, bu çok deli geldi, bence geçer bu.
Bu var ya manyak gibi geldi. Bu bir beni bu şey yaptı bu.
<chuckles> Bu geç, bence geçer ya.
Ya tekeri çok küçük ya. Ön tekeri de küçük bak. Geçemeyecek aga. Bu da geçemeyecek. Ben de geçemez diyorum. Burada kalıyorlar. Kaldı.
İlerliyor bu hala <chuckles> yavaş yavaş.
İ- İçeri giriyor oğlum, içeri. Cyber bir şey diyeceğim. Bu harbiden en ileri giden lan.
Hı.
<laughs>
Bence de, çünkü bu geçilecek gibi değil amına koyayım.
Bak adam bayrak koydu oraya amına koyayım.
Hani
Ama bence biri geçecek Cyber.
Bence geçemez ya biri. O arkadaki şey man...
Oo! Oo! Bu, bu Cyber bu geçecek diyorum ben. Geçecek.
<laughs> Oha! Bence de geçer bu. <laughs> Adam limuzini monster truck yapmış.
Almadı, su almadı. Aldı. Balon patladı. Balon büyük patladı hem de.
Balon patladı.
Geri geri gidiyor ya bir de. Cyber.
Heh.
Bu geçer mi geçemez mi?
Ba- baba ben kimsenin geçebileceğine inanmıyorum artık. Geçemez.
Burada giriyorlar oğlum lan. Dur ya, bir tane böyle şey yok mu ya? Bak bu geçemedi. Dur bekle. Böyle bir tane bir canavar bulma. Bu ne lan? Lan bu G T A'da aldım lan ben bundan.
<laughs> Ben bu geçerse çok gülerim ama.
It's just gonna, it's just gonna, it's gonna ride, man. I think on the top.
Gidiyor.
Oğlum suda gidiyor, suda.
Adam gemi, adam gemi yapmış ama.
Find out inside.
<laughs>
Like the side, like a bumper boat. Oh, Oh, it's not struggling.
Struggling.
God.
It's struggling.
I've been, I've been struggling.
It's struggling.
I was struggling. This is not struggling.
It is struggling a little.
Really? That's nothing. I was barely moving. That's struggling.
Baba boyu değil işlevi bak. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Adam tekerleri palet yapmış suda giden ar-
Adam şekli nasıl koydu? Döndü bir de geri dönüyor.
Oh.
Ananı avradını.
I would rebuild it.
Baba oy.
Bu neymiş lan? Bunun adı ne lan? Ben bundan alacağım araba.
Suda
<laughs> Bunun adı ne bunun?
getir geçti götür geç.
Şerp mi? Şerp. Suda yüzebilen, bataklıkta gidebilen dört çarpı dört. Harbiden Şerp'miş adı. Sahibinden ne girirsin be o zaman, dur bakalım. Şerp. Yok oğlum. <clears throat>
Birlikteyiz ama gördüğünüz gibi gece bayağı da bir yağmur yağıyor. Kötü.
Oo, ne kadar güzel.
He, bak burası şey bunun. Tekeri böyle. Eee.
Bakıyorum hepsi kaç. Vay vay, şuna bak ya.
Şerp A T V. Şerp A T V.
Ark üç bin dört yüzü alsak ne kaça patlar mesela?
Kaça kaça baba bu? Fiyatı ne bunun? Price. yüz yirmi bin dolar mı?
Nasıl? Baba i sekiz alırız Kemal.
Oğlum manyak mısın? Bu araba bunun normal yüz yirmi bin dolar neler alırsın lan?
i sekiz alırız, ben kendim iterim bataklıkta.
Yani Türkiye'de kaç var? yüz yirmi bin dolar da olsa bir milyon lira olsa bir milyon vergisi yine üç artı üç milyon. Vallahi üç milyon vergi vergi bundan alınıyor. üç milyona falan geliyordur bu. üç milyonda ne demek biliyor musun? Benim kaç yedi yayın falan amına koyayım.
Oh.
<laughs> Şaka lan şaka. yedi yayına ne ne içeceğiz oğlum, ne yiyeceğiz bir ay?
Abarttın sen de beş. <chuckles>
O ne Macao? Sherp Pro.
Çatlayanlara patlayanlara.
Ya amına koyayım düzü kaldı da Pro'sunu atıyor bu götte. Allah'ım ya Rabbim ya.